Hadi gel sakin. Sakin. Bağırışmayın, bağırışmayın. Ses yok, sakin, ses yok. Şeyi verin, örtüyü verin.
Dur, örtüyü Ablayı
Tamam, burada yaparız.
sabitleyeceğiz hadi.
Başı, yalnız bu kaygan. Kaygan bu çok. Aşağıya kayar yani.
Aşağıya bırakın şurayı.
Bu kayak yalnız.
Az daha indir, az daha indir.
Tamam.
Bitti,
Bitti, bitti, bitti, bitti, geldim, geldim.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bağırma, bağırma. Tamam, biraz daha sal, biraz daha sal.
Sal.
Sal biraz daha.
Korkma, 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 korkma.
Tamam, tamam. Sabit bir. Kaldır şimdi.
Sabitleyin.
Tamam, tamam.
Sabit bir.
Ayağını al.
Dur bir dakika, Sabitleyin.
Tamam. Tamam, sabit, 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 tamam.
Bağlıyorum şu an.
Bağla.
Şöyle biraz.
Aşağı birazcık. Hadi ablam yardım. Tutun bana.
Tamam, sedyede şimdi.
Dışarı.
Sedyede.
Sıkı, sıkı, sedyede, sedyede.
Çabuk.
Aç buraya.
Tut çocuğu tut, aman çocuğu.
Tamam, sakin, sakin.
Kendinde, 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 kendinde.
Ablacığım.
Evet. Yok bir şey amcam. Çok şükür, çok şükür. Çok şükür amcacığım. Hiçbir şeyin yok. Maşallah. Çok şükür.
Ablacığım merhaba.
Allah'a şükür. İyisin.
Kemerini bağlayın.
Çok iyisin kızım. Çok iyisin.
Abi
Hoş geldin. Çok iyisin.
Tamam, bir bağla.
Sakin, sakin. Kaymayın, sakin.
Bırakın.
Yok bir şey amcacığım.
Tamam kızım.
Tamam.
Korkma kızım, korkma, korkma.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Tamam, konuştursun hemen tamam.
Bir dakika, bir dakika.
Ya dur bak, iki tane doktor var. Bir bak işte.
Dur, dur.
Hayır yapmayalım.
Tamam, evet.
Gördün mü?